Evet, nerede kalmıştık? Size dört el fırını da gösterdim. İçine gittik, bir de güzel çay içtik iki tane annemle. Ve nerede kalmıştık? Size ne bahsediyorduk? Çaydan bahsediyordum değil mi? Herkese merhabalar. Ben Instagram'da ben Bayan Z, YouTube'da da Zuhalce Yaşam. Akçay'ı bir de benim gözümden görmenizi istedim. Ben çok seviyorum. İnşallah size de iyi tanıtmış olurum.
Sahra plajının hemen yan tarafında kordona çıkarken Akçay'ın simgelerinden biri haline gelmiş bir simitçi ablamız var. Zamanında evinde yaptığı simitleri, poğaçaları böyle dükkanlara, kahvelere götürerek satış yapan ablamız şimdi kendine küçük bir dükkan açmış burada.
Merhabalar.
Buranın simgelerinden birisi.
Simit alacaktım.
Burayı herkes biliyor ve herkese tavsiye ediyor.
Ee, altı tane.
Çarşının içerisinden direkt geldiğinizde burada kordona çıkmadan küçük küçük büfelerin olduğu bir sokak daha var. Burası da çok güzel, şirin bir sokak. Ve burası da tabii ki de kordonun merkezi. Konserlerin, e, büyük organizasyonların, aktivitelerin yapıldığı merkez burası. Meydan burası. Tam karşımızda Ulu Önder Atatürk'ün büstü, büyük dev Türk bayrağımız, Akçay'ın iskelesi ve tabii ki de Akçay'ın, Edremit'in simgesi olan Sarı Kız büstü ve arkasındaki da büyük Luna Parkı. Çiçekler içerisinde havuzuyla beraber koca bir meydan, çok da güzel bir meydan. Size sadece bir şey söylemek istiyorum. Benim sürekli geldiğim yerlerden birisi burası. Hemen bu Sarı Kız büstünün yan tarafında masaların ve şemsiyelerin olduğu Roma Tadım Dondurmacısına ait değil yalnız. Hemen onun arkasında bir kahvehane var, çay ocağı var. Oraya ait bir yer burası. Burada çayın, kahvenin fiyatları daha uygun dışarıya göre ve ben size bir püf noktası olarak burayı söylemek istiyorum. Ben her zaman gelirim. Dışarıda çay yirmi liraysa burada on lira. Burada meydanda yine iskelenin hemen karşısında Sarı Kız heykelinin arkasında çok güzel bir çocuk parkı var. Arkasında da büyükler için spor aletleri var. Burası da çocuklara ait bölüm <laughs> diyebiliriz. Arkasında Luna Park var.
Luna Park'tan sonra da biraz ilerledikten sonra zaten Akçay bitiyor. Ondan sonra yeni mahalle, yine Akçay'a bağlı bir mahalle. Yeni mahalle başlıyor. Yeni mahallede bittikten sonra Güre başlıyor. Güre de çok güzel bir yerdir. Ve Akçay'ın denizinin ortalarında iki üç yerde şu kayalıklardan var. Ve bu kayalıkların içerisinde küçük birer tane e, boru var. Kaynak su, içme suyu, kaynak içme suyu çıkıyor oradan. İsteyenler, denize girenler oraya da gidip oradan su içebiliyorlar. Bir tane de şurada var. Dediğim gibi bu kayaların içerisinden borular, musluklardan kaynak suyu çıkıyor. İnsanlar oraya hususi olarak gidiyor ve su içiyorlar kayalara çıkıp. Deniz çok soğuktur. Çok keskin bir soğuğu var denizin. Ama şöyle kaynak suları geçtiği için bir adım attığınızda denizin içerisinde sıcak, bir adım attığınızda soğuk. Çünkü içerisinde kaynak suları geçişleri var. O yüzden böyle sıcaklık dereceleri oynuyor sürekli. Ama güzel, temiz bir deniz. Ama son zamanlarda bozulduğunu söylüyorlar. Ben buradaki insanların e, söylediklerini söylüyorum. Daha henüz denize girmedim ama deniz güzel gözüküyor. Daha sezon başlamadı, belki ondandır. Ve o Akçay'ın muhteşem iskelesi. Yıllardır gelirim buraya. Ama bu iskelenin ön kısmını biraz kapatmışlar. Geçen seneden beridir kapalı. Eskiden burada balıkçı tekneleri vardı. Balık ekmek yapıyorlardı. İki senedir yok. Bilmiyorum, belki de sezon açılmadığı için. Ee, eğlenceli şeyler vardı, tekneler vardı. Teknelere biniyordunuz. Akşam saatlerinde içinde canlı müzik olarak sizi denizde gezdiriyordu. Onlar hala var mı bilmiyorum da belki de dediğim gibi daha henüz sezon başlamadı. Belki ondan yoktur. Belli bir yerde kapatmışlar. Çünkü eskiden iskelenin ön tarafında balıkçılar çok vardı. Herkes gelip balık tutardı. Şu anda o yok. Şöyle kenarlardan gelip tutuyorlar. Burada balık oltalarını atıyorlar. Size şöyle bir iskeleden Akçay'ın, belki özleyenleriniz vardır, şöyle bir çekeyim. Akçay'ın iskelesinden size şöyle bir Akçay'ı ve Akçay'ı kordonu ve etrafını şöyle bir çekeyim, göstereyim. Belki özleyenleriniz vardır, gelemeyenleriniz vardır. <laughs> Özleminizi gidermiş olayım. Ve bu muhteşem görüntüyü de bilmeyenler görsün.
Kaz Dağları, deniz, yeşillik ve şehir bir arada. Küçük ama çok güzel bir kafe.
Akçay Kordon'un sonu. Buradan itibaren Zeytinli askeri kamp ve Beyaz Saray Otel'in olduğu yer. Bütün sokaklar plaja çıkıyor. Size şu Eser Otel'in yanındaki sokaktan bir çıkmak istedim, göstermek istedim. Bütün sokaklar böyle plajlara çıkıyor. Otelin, otele ait yer ve halka ait yer. Arka tarafı askeriye. Buraya geldiğimde çok böyle üzücü bir şeyle karşılaştım. Beyaz Saray Otel. Bu da Akçay'ın simgelerinden biri. Zeytinli sınırları içerisinde ve şu askeriyenin yan tarafıyla Beyaz Saray arasındaki sokaktan, yoldan içeriye girdiğinizde bu plaja çıkıyorsunuz. Ve bu Beyaz Saray'ın bu yapılan, tadilat gören yeri küçük bir çay bahçesiydi. Bütün emekli, dar gelirli insanlar, çünkü dışarıya göre fiyatları daha uygundu. Burada denize giriyorlardı ve buradan çaylarını, kahvelerini içiyorlardı. Biz de burayı çok beğenmiştik. Hemen hemen bütün aileler buraya geliyordu, buradaydılar. Buranın kapandığına, otelin satıldığına çok üzüldüm. Ama diğer bir sevindiğim şey ise sonradan fark ettim, konuştuk. Bu çay bahçesini işleten arkadaşlar birkaç kişilerdi. Buradaki arkadaşlar hemen yan tarafta yeni bir çay bahçesi yapmışlar. Oradaki ekip tamamen buraya gelmiş. Şu görmüş olduğunuz yeri tutmuşlar. Buraya gelmişler. Burada artık hizmet veriyorlar. Buna da çok sevindim. Çünkü yabancı değiller. Artık hepimiz birbirimize alışmıştık dediğim gibi. Ve aileler de buraya geliyorlar. Yani artık şuradaki aileler, gruplar artık hemen birkaç adım geriye buraya geliyorlar. Tanıdıklı yüzleri görmek çok sevindirici geldi bana. Kapandığına çok üzüldüm. Hani herkes dağıldı zannettim ama burayı görünce çok sevindim. Artık buradayız. Bütün çünkü aileler, tanıdık yüzler burada. Çay bahçesini işleten grup da burada.
Hem üzüldüm Beyaz Saray'ın kapandığına ama bir yandan da sevindim tekrar aynı insanlarla karşı karşıya bir araya geleceğim için. Bir de şöyle çekeyim. Çay bahçesi buraya taşınmış. Bütün tanıdık yüzler, dostlar buradalar. Beyaz Saray'ın kapandığına çok üzülmüştüm ama buraya taşındıklarına da çok sevindim. Ve İkiz Çay'ın çaylarından biri de hemen yan tarafta denize akan yer burası. Bu size en başta göstermiş olduğum, videonun en başında göstermiş olduğum İkiz Çay'ın başlangıcı, köprüsü, Sevgi Köprüsü dediğim yerin denize akan kısmı burası. Videonun başında ve az önce size söylediğim gibi videonun başında belirtmiştim demiştim. Burada Sevgi Köprüsü, İkiz Çay'ın başlangıcı, ilk çayı demiştim. O ilk çayın demin de söylediğim gibi uzantısı bu. Demin gösterdiğim yerde denize boşaltılan, denize akan yer. Böyle balıkçı teknelerin olduğu kısım. Artı bundan sonrasında bir e, Zafer Köprüsü daha var. İkinci çay orası. İki çayın arasına ikiz çay diyorlar. Burası bir mahalle oluyor. Zafer Köprüsü'ndeki çay, Zafer Köprüsü daha büyük. Oradaki denize akan çay da daha büyük, daha geniş, daha sulak. Burası, buranın birazcık daha suyu az. Ee, nasıl derler? Çok fazla derin değil. Ama balıkçı tekneleri buradan içeriye giriyorlar. Buradan ilerliyorlar. Biraz daha köprü var burada. Köprüden ilerisinde size göstereceğim. Çok güzel bir yer burası. Ama dediğim gibi Zafer Köprüsü ve Zafer Köprüsü'nün olduğu ikinci çay daha büyük, daha derin, daha işlek.
Burada çok güzel bir balıkçı var. Hemen çayın yan tarafında. Küçük şöyle masaları olan. Genelde burada balık ekmek falan yapılıyor. Balıkçı da burada. Burası da Altın Kum'a doğru giden yol. Şurada çok meşhur bir pastane var. Dört El Fırın diye. Buranın Akçay'ın simgelerinden biri de burası. Burası. Dört El Fırın. Burayı bildim bileli burası böyle. Hep böyle yeşillikler arasında. Bu ön taraf olduğu gibi villalardan oluşuyor. Dediğim gibi buradan sonrası Altın Kum olarak geçiyor diye biliyorum. Öyle söylüyorlar ama tam kesin bir bilgi değil. Yanlış aktarmak istemiyorum. Ee, ama zeytinli, zeytinli olarak geçtiğini biliyorum. Altın Kum'un e, şu ileride bir köprü daha var. Altın Kum ondan sonra olduğunu biliyorum ama kimi buraya Altın Kum diyor, kimi Zeytinli diyor. Tam bilmiyorum. Ben de buranın çok fazla şeyi olmadığım için, hani yerlisi olmadığım için benim bildiğim sadece burası Zeytinli'ye ait olduğunu biliyorum. O köprüyü geçtikten sonra da Altın Kum. Benim bildiğim bu. Eğer ya, yanlış biliyorsam yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Çünkü ben bu şekilde biliyorum. Yanlış bilgi de vermek istemem. Sadece bildiğimi söylüyorum. Evet, dediğim gibi burası Akçay'ın Zeytinli'ye bağlı olan sahile kordonun bir sokak üstü trafiğin olduğu cadde. Dört El Fırın. Burada kahvaltı yapabilirsiniz. Sabahları hem kafe hem fırın hem pastane olarak hizmet vermekte. Sabahları kahvaltıda yapılıyor. Çay kahve de içebilirsiniz burada. Özel günler için yerde ayırt edebilirsiniz. Burada kutlayabilirsiniz. Dört El Fırın burası. Buranın simgelerinden biri olan Dört El Fırın'dayım. Hadi gelin. Gelin geziyoruz.
Burası da dört el fırının odun deposu. Bazı ürünler odun ateşiyle piştiği için odunları burada. Evet, nerede kalmıştık? Size dört el fırını da gösterdim. İçine gittik, bir de güzel çay içtik iki tane annemle. Ve nerede kalmıştık? Size ne bahsediyorduk? Çaydan bahsediyordum değil mi? İkiz çayın ilk çayı olan Sevgi Köprüsü'nün çayının devamını gösteriyorum. Yazın burada ördekler var, kazlar var. Bu yollarda yürürken, pıtı pıtı yollarak yürürken görürsünüz. Tekneler, balıkçı sandalları var. Banklar var. Yürüme yolu. Çok güzel bir evleri var. Çaya yakın, çay manzaralı. Ve akşamları buraya gelin, termoslarınızı alın, o kamp sandalyelerinizi getirin. Ufak sehpalar da var, açılıp buraya konuluyor. Bakın çok güzel iskelesine çok güzel şeyler yapanlar var. Şöyle ufak ev gibi halısını, kilimini serenler. Akşam bir de burası çok güzel de böyle bir eser. Harika bir hava oluyor. Seviyorum buranın halkını, baksana, vicdanlı, merhamet sahibi insanlar. Her tarafa suları koymuşlar hayvanlara. Bunaldık mı hayvanlar? Aha işte benim asıl size göstermek istediklerim. Bunlar bir de pıtı pıtı yola çıkıyorlar. Yollarda geziyorlar. Trafiği engellerler yazın. Bunların geçişleri. İşte bunlar. Biz bir de bunların yazın buradan çıkıp da asker sırası gibi şöyle yoldan karşıya geçmelerini sırayla bekleriz. Pıtı pıtı sallana sallana giderler böyle. Onları bekleriz. Trafiği durdururlar. Da. Ama saldırırsa çok kötü saldırır bak. O yüzden şöyle size göstereyim. Her sandalın herhalde iskelesi ayrı burada. Burada bu sandal var. Burada bu sandal var. İskeleler farklı herhalde. Bir de burada var. Böyle iskele iskele her sandalda bir iskele var burada. Bazıları da çok güzel çiçek yapmış, sehpa koymuş, kilim sermiş. Tam böyle bir oda kıvamında. Öyle yerler de var.
Burada da çok güzel çaya karşı da evler var. Burası da İkiz Çay'ın Sevgi Köprüsü'nün olan çay.